Bugün maalesef bulunduğu durum zor olduğu için kazanmaya daha fazla ihtiyacımız vardı. Yani ihtiyacımız, isteğimizin daha fazla olması gerekiyordu. Oyun olarak doğru durduk. Rakibi sahaya zaten defansta kalacağını biliyorduk. İkinci bölgeden birinci bölgeye kadar çekildiler. Oyun doğru. Hücumda da kanatlardan ve ortadan hücuma gitmeye çalıştık. Ama yavaş oynadık. Onun dışında doğruyduk. Şutları daha fazla, fazla atabildik ki sonda attığımız şut gibi birkaç tane daha önce de şut attık. Ama en büyük hatamız da çok basit top kayıpları yapıyoruz. Çünkü bu tip oyunlarda topu hızlı çevirip o basit topları yapmamamız gerekiyor. Her yaptığımız basit toptan sonra da top bize tehlike olarak geldi. Dolayısıyla rakibin etkili atakları oldu. Ama ben o doğru oyunun biraz dikkatle pas yüzde, pas isabeti ve hızlı oyun çevirmesiyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu tamamen farklı bir maç. Zaten Bodrumspor geçen seneden 2-3 senedir aynı oyun yapısıyla oynuyor. Savunmada kalıp hızlı hücuma çıkabilen bir oyuncu. Öndeki hızlı oyuncularını kullanmaya çalışıyor. Bunu da bugün iyi yapmaya çalıştı. Diğer maçlara da baktığımızda gol yeme sayısı oldukça düşük. Ama hücuma çıktığı zaman tehlike sayısı da fazla olmuyordu. Bugün bizim işte dediğim gibi aşağı yukarı 3 tane 4 tanesi bizden kaynaklı. Çok basit ayağımızda gelen topu rakibe attık. Ama kazanmak önemliydi. Zor bir dönemde üstümüzde yük olmuşken ki oyunda bazen gol gelmeyince bazı oyuncuların pas kayıpları, top kayıplarının daha fazla olduğunu da gördüm. Pedro'nun olağanüstü vuruşuyla aldığımız bir maç oldu. Hücumda Tony etkili toplar tuttu ama onları daha etkili çıkarıp gol de bulabilirdi. Yani öyle böyle maçın sonunda 3 puanla ayrılmak önemliydi. Bundan sonra yeni bir başlangıç olmasını diliyorum. Sizin de bildiğiniz gibi bazı mevkilerde eksiklik oyun akışını da etkiliyor. Çünkü geriden hem oyun kurmak gerekiyor hücum ettiğiniz zaman gerideki olan oyuncular, hem de rakibin kontrasına göre de pozisyon alması gerekiyor. Ama biz orada oynattığımız oyuncular şu anda oranın oyuncuları değil normalde. Dolayısıyla bunun da sıkıntısı var. Ama herkes elinden gelen gayreti gösterdi. Tebrik ediyorum oyuncuları. Teşekkür ediyorum seyircilere. Transfer dışında önce konuşmak lazım. Çünkü bizim en çok yara aldığımız yer savunmada. Yani oradaki bir organizasyonu kişilerden bağımsız konuşuyorum. Orada oynaması gereken oyuncular sezon başında kenardakiler devamlı oynuyor. İyi veya kötü devamlı oynuyor. Ama göbekteki oynayacak olan Savic'le Denswil'di. Savic zaten geldiğimden beri yok sayılır. Henüz yine yok. Denswil hem verim olarak hem de oyun Uyum olarak sıkıntı yaşadım. Onun için bırakılmasından yanayım. Orada bir değişiklik yapmak durumundaydık. Orada oynayabilecek oyuncular, genç oyuncularımız vardı. Bize adapte olacak oyuncular. Biri Serdar, biri Arsen. Onlar da sezon başlarını tam geçirmediler. Bir dönem idman yapmasına rağmen Arsen o dönemde sakatlık geçirdi. Bir 15 gün kaybettik. Hatta hazırlık maçı almıştı genç takımı. Oynatamadık onu. Daha sonra düzeldi, iyi gidiyordu. Geçen antrenmanda bir sakatlık geçirdi. Yine oynatamadık onu. Serdar da geçirmişti. Ve Serdar da geçen maçta sarı kart gördü. Bu maçta yoktu ama bunlar hepsi dönecek. Yani şu anda Arsen'i bilmiyorum ama diğerleri dönecek. Daha önce oynayan Hüseyin oynadı orada. Sonra Lundstram, Mendy oynadı. Bunlar da oradaki oynayan oyuncular ortadan geriye geldi. Dolayısıyla sık değişiklik aldık. En sonunda Ali ile. Çünkü son maçta Ali'yi koyduğumuzda da Ali dinamik bir oyuncu, koşan bir oyuncu ama pozisyon bilgisi, tecrübe tabii bu zamana ihtiyacı olabilir. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var. Yani evet koşuyor ama işte oyunu okumak, topu kullanmak, kullanamadığınız zaman, kaybettiğiniz zaman kendi pozisyonu iyi kullanırsanız rakibe etkili oluyorsunuz gibi. Orası bizim için en çok kanayan yara. İlerideki diğerlerinde de arayışlarımız olabilir ama isim olarak tamam devamlı oynamadığı için bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani şu anda bu hafta bunlarla oynadık ama haftaya diğer maçta farklı kişilerle oynayacağız. Takımın sürekli oynaması, zaten takımın tümünde de süreklilik arz etmesi gerekiyor takımı. Mesela Bodrum'un bir avantajı var. Uzun zamandır aynı oyuncular oynuyor. Ona katılan oyuncular da uyum sağlıyor veya değiştirebiliyorsun. Bizim şimdi göbekte bir sıkıntı var. Ortada da değişiklik yaptık. Mendy, Ozan, Mo üçlüsünü oynatırken onlardan bir değişiklik yapmak zorunda. Çünkü Ali hem kart görmüştü hem kontrolsüz baskı yapıp kırmızı kart görebilir hem de pozisyonda hata yapıp seyirciyle duygusuyla kendi duygusu karışıp hem oyun olarak hem eksi olabilir. Bu sefer Mendy'yi geri alarak başka bir oyun şekline geçtik. Daha olumlu olduğunu düşünüyorum. Yani o yüzden o değişiklikler bizi bizzat başımızı ağrıttı. Onu kabul etmek lazım. Evet. Şimdi tabii burada hem Avrupa kupalarına katılan takımlar hem hiçbir turnuvada olmayan takımların durumuna göre değişebilir. Kupa maçları oynanacak. Bizim veya özellikle Avrupa Kupa'da oynayan takımların 3 kulvarda yarıştığı zaman Şubat ayı yoğun geçecek. Çünkü Şubat ayında ya Mart ayına da yansıyacak. O dönemlerde hem seyahat hem maç oynanacak. Şu anda o başlamadı, başlayacak gibi görünüyor. Grup maçları seçildi. Dediğiniz gibi yani işte neye göre nasıl hazırlandı bilmiyorum. Gelecek yılla ilgili kulüplere bir soru soruldu ki yani bu önümüzdeki sezon ne zaman başlasın diye. Ben öğle yayını söyledim. Bakalım yapacaklar mı?
Eylül ayının ortasında dedim başlayalım. 10-15 civarında. Yetenekleri var. Oyuncu karakteri de çok güçlü. Kendi karakteri de oyuncu karakteri de güçlü. Ama her kaleci oyuncu da zaman zaman sıkıntılı dönemde geçirebilir. O sıkıntılı dönemde de konuşmuştum onunla. Bunlar geçici şeylerdi. Önemli olan bu başarılı dönemini devam ettirsin. Benim de bir şey söylememe gerek yok. Siz de gördüğünüz gibi herkes görüyor. Yani şekilde göründüğü gibi bir şey artı deyip de bozmamak lazım. Devamını diliyorum. Şu anda Türkiye'nin en iyi kalecisi durumunda. Oyuncu ayrılma şunu söyledim. Yani bir bizim tercih etmediğimiz oyuncular. Bir de oyuncu kendisi tercih etmiş. Ait olma duygusu yoksa zaten gidebilir. Ama bu oyuncu gitsin diye bir şey yok. Yani zaten şimdi 4 tane oyuncu biliyorsunuz. Bunlardan gitmelerini istememin sebebi şu: sezon sonu mukavelesi bitiyor. Daha erkenden açık söyledik. İşte söylemeyebilirdim. Ben hiç futbolcuya arkadan bir şey söylemem. Yani bu net olarak kendisinin ve kulübün zarar görmeden en iyi şekilde transfer olmasını söyledim. Eldeki oyunculardan da düşünmediklerimi zaten söyleyeceğim. Onları da değerlendirmek lazım. Bu şu demektir. Takımda oynamıyorsa, kenardaysa o da mutsuz, biz de mutsuzuz. Oynayacak bir yere gitmesinde fayda var. Bunun tabii ekonomik tarafı da var. Transferler ekonomi, idari, tekniktir. Üç değerler vardır. Biz de şimdi alacağımız oyuncuları yedekte tutacağım oyuncu yerine onu gitmesini isterim. Ama o gitmeyecek, o da başka bir şey tabii. Onu ayrıca konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Kulübe zarar vermeden, kendisine de olabildiğince zarar vermeden yapacağız. Çünkü iki taraftan biri zarar etsin istemiyoruz. İki tarafta zarar edecekse bu ortada buluşmak lazım. Yani onun için transferle sayısını henüz kesinleştirmedik. Öyle bir sayı söylemedim ama 4 tanesi zaten belli. Elimizde bu sene mukavelesi olan, seneye de mukavelesi olan oyuncu da gidebilir. Bu sene gidecek oyuncu, yani Trabzonspor ekonomik olarak iyi oynayan bir oyuncu gitmek istiyorsa, ekonomisi de uygunsa bırakır, yenisini alır. Ama biz kadroyu, yani bu sene yapılanma olarak kadroyu yapmaya çalışıyoruz. Bu sıkıntılı dönemde zaten yukarıyı yakalamak için de uğraşacağız. Çünkü yukarıda da şansımız var ama geriden de sıkıntılarımız var. Oyunu güzelleştirmek istiyoruz. Daha çok rakip sahada oynayan ama daha çok gol pozisyonuna bulan, rakibe az pozisyon veren takım yapmak için önce takımın güçlü bir oyuna dönmesi lazım. Önde oynayan takım olmak istiyoruz. Önde oynarken de takım olarak hücum edeceğiz. Geri de geldiğimiz zaman aynı savunmayı yapacağız. Buradaki oyun adaptasyonunu yapan oyuncular da olacak. Elimizde var öyle oyuncular. Bunlara takviye yapacağımız mevkiyi de söyledim. Bir daha söyleyeyim. Defansın göbeğinde bir tane kesin. İkiyi sonra bakarım. Bir tane kesin. Hücuma dönük sağ sol santraforda eldeki oyunculara göre onları zenginleştirecek bir oyuncu. Ortada da bir tane oyuncu. Diğer taraflarda da bu 4-5 mi olur bilmiyorum ama üçü kesin.
Yani konuşuldu ama bazen isimler yazılıyor, hikayeler yazılıyor, şu oyuncu hocayla çalıştım, yok öyle. Yani menajerler, gazeteciler pas alışverişi yapıyorlar, öyle bir şey yok yani. Onu da söyleyeyim, bilginiz olsun. İsmim çok kullanılıyor. Sakin kalmaya çalışıyorum. Takım olarak ben sıkıntı görmüyorum. Ben oyun yapısı olarak rakip sahada oynayan bir takım olarak doğru. Bireysel hatalarımızı söyleyeyim. Ben tam tersini düşünüyorum. Sizinkiyle aynı kanaatte değilim. Yani hücum ettiğiniz zaman hücumdaki oyuncunun birebir, mesela bir ara sağdan Cihan da onu iyi yaptı, Mo da iyi yaptı, geldi şut pozisyonuna girdi, arkaya sızmalar bir tane atıldı. Bu daha fazla. Bunları düşündük. Yani arkaya top atmak, 2'ye 1 yapmak, şut atmak, orada oynuyorsunuz. Ama orada yaparken pas hatası varsa bu bireysel hatadır. Bu takım oyununa ilgisi yok. Tam tersi. Biz beceri dersen evet attığımız gol şutta ama aynı oyuncu orta atamayıp da yani pası veremeyince geri dönüyorsa o da hata bireyseldir. Nasıl gol attığımızda bireysel diyorsunuz. Mesela Tony iyi, yani eleştiri için söylemiyorum ama aynı Tony netice almadığı zaman bireysel hareketinin bir anlamı da kalmaz. Bunu sen hemen kötüleme olarak algılama. Karıştırıyorsunuz yani takımı rakip sahada hücum etmek için anlayış ve pas yapıyor, yön değiştiriyor. Ha yavaş yapıyor, doğrudur. Pası kötü yapıyor, top ayağında kaybediyor, pozisyon yiyoruz. Bunun takım oyunundan ne alakası var? Zaten onu yapmak zorundasın. Rakip sahasında oynuyor, çıkmıyor. Onu baskı altında. Adam da biliyor baskı yapacağımız, bu sefer uzun atıyor. Alıp tekrar oyun kuruyorsun yani. Ve sahasında çıkabilecek pozisyon. Ha, o top kaptı. İlk pozisyonu kaptırdık. Biz attık topu rakibe. İkinci pozisyon top ayağımızda, yani isim kollamak istemiyorum. Verdik topu, pas atsa pozisyon olmayacak. 3-4 tane böyle pozisyon verdik. Yoksa başka pozisyon yok ki. Nasıl? Ya biz takım olarak şu anda daha iyi durumdayız. Ama eksiklerimiz olduğunu ben de sizle paylaşıyorum. Yani şimdi takımın mesela şimdi orta sahası değişti. İşte İstanbul'daki maçın formatı farklıydı. Rakip geldiği zaman topu alıp hızlı çıktık. Bazen rakip sahasında olmasına rağmen iyi hücum etti. Kenardan gelen ortaya süper attık. Oyunun çıkıştaki başlangıcında hazırlığı işte Ozan'la, Nwakaeme'yle sonra kenara Muhammed Cam'la orta Ozan gol attı. Buradaki pozisyon farklı. Burada adam kendi sahasında ortalar atıldı. Onlara bir kafa vursan gol olacak. Vurmadığı zaman dönüyor geri. Onları kaçırırsan, yani kenardan ortalar geldi. Araya 2'ye 1 yapılmaya çalıştı. Şut atıldı, isabetli deyip en sonunda bir tane attın. Bunlar daha fazla olmalı. Yani takım oyunu dediği zaman takımın oyunu zaten böyle olmalı. Hücumda olacaksın. Daha fazla pozisyon alıp rakibi çıkarmaman gerekiyor. Önce bunu bir görelim de. Zaten onu yapmaya çalışıyoruz. Biz Galatasaray'a da, Bodrum'a da, hepsine de aynı. Bodrum diğer takımlara da, büyük takımlara da böyle oynuyor. Zaten zor kaybediyor. Bak maçlarını hep tek farklı kaybetmiştir. Sebebi de kendi sahasında uyumlu, kapatıyor, rakip hatası varsa kullanıyor. Bunu daha fazla pozisyona getirmek için öndeki oyuncuların becerileri ve birlikteliği olması lazım. Az evvel konuştuğumuzda eksik bir şey kaldı mı sorunuzda? Yok değil mi? Teşekkür ederim.
Turgay Bey.
Daha ilk pozisyonda evet faul. Daha ilk girdiği pozisyonda Ali zaten kontrolsüz oynayabilir. Ben artık tedirginleştim çünkü bir sarı kartı gördük ilk hamlede. Aynı sırada. Peki rakiplere niye göstermiyorsun? Bugün kaç defa oldu öyle pozisyon? Geçen de göstermedi. Şimdi ikinci pozisyon. Ben gol, out filan penaltı yok herhalde değil mi? Yani rakibe haksızlık yaptığı pozisyon hatırlıyor musunuz? Yok. Ama taktik hakları bakın oyunu ağırlaştırıyor. Her pozisyonda yatıyorlar. Faul bile değil. Her pozisyonda yatıyorlar. Rakip oyunu oynatmıyorsun. Soğutuyorsun. Ondan sonra adam yavaş oynuyor. Hiç kart göstermiyorsun. Sonlara doğru bir kaleciye gösterdin. Benim ilk pozisyonda 1-0 öne geçtiğinde men diye pat diye gösteriyorsun. Bu hafta yok. Geçen hafta Serdar'a yaptım. Yani bizim evet eksiklerimiz var ama bize yeter artık. Ya hep siz vurmanız gerekmez ki ya. Genç hakem gönderiyor size. İmtihana mı gönderiyorsun buraya ya? Şimdi ya bu yakışmıyor yani. Bu doğru bir şey değil. Ben adam için, hakemler için şunu bunu demek istemiyorum ama şu oyuna baktım. Aynı şey Alanya'da birçok maçta biraz bir şey oldu. O bir bakıyorsun yere yatmalar. Bizim oyuncular da o konularda hiç eğitmedik. Belki ona eğitmemiz lazım. Rakipten oyuncu sakatlanıyor. Pozisyonu hakem görüyor. Rakip oyuncular da hata yapıyor. Top bize geliyor. Bizimkiler dışarı atıp oyunu durduruyor. Onları durdurması lazım. Sonra bir tane oldu, bizimkiler durmadı. Doğrusunu yaptılar. Aslında centilmenlik. Yani bir yanlış varsa o yanlışa ben yanlış yaparak yardımcı olmuyorum. Yanlışı büyütüyorum demektir. Bunu hakem düzeltecek yani. Onun için diyeceğiniz konu o. İkinci konuyu konuşacak bir konu yok. Çünkü yani benim görevim, ben isim olarak görevim gelene hoş geldin demektir. Bekledim ama daha önceden planlanmış bir şey. Oyuncuya da söylemiş, bana söyleneni söylüyorum. Yani böyle bir şeyle anladığım zaman benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış. Cevap vermiyor. Ben çünkü deprem zamanında o da ölüler üzerinden işte kendine menfaat sağlayıp da duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben. Çünkü ölüm, yani benim öyle bir ölümlerle alakalı yok ki. Ben o deprem döneminde maçların oynanması dendiği zaman dedim ki bunları böyle yaparak kazanamazsınız. Ya bunun ölülerle ilgisi yok ki, kulüplerle ilgili bir şey söylüyorum. Federasyonun aldığı bir kararla ilgili söylüyorum. Yani Antep'te mesela maç işte oynanmaması gerekebilirdi. Aldınız başka yerde federasyonda, Antep'te, Hatay'da öyle. Adanademirspor oynadı, Adanaspor oynamadı, Malatya oynadı. Karma karışık bir şey. Adaletsiz bir şey. Ben bu doğru olmadığını söyledim. Bu kulüplerle ilgili alan federasyonu karar. Bunun Hatay'daki öyle. Hatay'da benim dünürüm var. Anne, yakınını kaybetti ya. Ben Hatay için yardıma gittim. Sen beni ne güya aklınca şark kurnazlığıyla bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Bu yakışmıyor. İkincisi de hoş geldin demek benim görevim. Ama it de gelse oraya fark etmez benim için. Ona da hoş geldin demek zorundayım.
Benim için hiç fark etmez. Ama sen onu hareket olarak bana yaparsan, ha söylediğim lafta arkasındayım. Doğru bulmamasam bulmama rağmen ondan sonra kendini kaybediyorsan otur oturduğun yerde. Yani Allah yolunu açık etsin. Ondan sonra ben işte şahıs, kurumsal, işte bilmem şahıs filan bunlar bu demagojilerle uğraşma. Bir daha konuştuğunu bir dinlesin açık. Hem minnetkarlığımı söylüyorum, yani minnetlerimi bildiriyorum. Hem de onun da geçen günleri yeniden tazeliyorum. Aramızda olmasa da bıraktığı izlerden hep faydalanıyoruz. Onun için Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bugün biz de kulüpten işte Mehmet Hoca ve işte Emrah diğerleri gitti. Biz gidemedik ama ben zaten buradayım, arada gidip geliyorum inşallah. Zaten geldiğimden beri ne anne babamın ne başka birinin daha mezarlığına gidemedim. Yani öyle bir dönem geçiriyoruz ki bir eve gidip tesise gidiyorum. Bu zamanla ilgili yok. Yani o rahatlığı, huzuru henüz bulamadık yani. Kendimizi ölü gibi yaptık yani maalesef. Ama tekrar rahmetle analım, minnetle analım. Çünkü çok şeyler bıraktı buraya, Trabzon'a. Onu tabii tanımayanlar, bilmeyenler bir şey söyleyemezler ama bugünkü imkanlar varsa onların attığı tohumlardan sonra olmuştur. O tip hizmet edenlere her zaman saygımız sonsuzdur. Tekrar Allah rahmet eylesin diyorum. Başımız sağ olsun.